Arkadaşlar merhaba. Şu anda Ikea'dayız ve neden Ikea'dayız Zeynep?
Odama yeni eşyalar alacağız.
Evet, Zeynep'in odasını yeniden dizayn edeceğiz arkadaşlar. Ee, bazı şeyler eksikti biliyorsunuz, yatağının örtüsüdür, kenarda sağda solda aksesuarlarıdır derken odasını şıklaştırmak istiyorduk ne zamandır. Ee, bir türlü fırsat bulamamıştık. Bugün onu yapacağız. Hadi Zeynep'ciğim.
Evet.
Şimdi Ikea'ya girelim.
Şimdi hikayeye girelim.
Bakalım neler neler bulacağız.
Bilemiyorum artık.
Arkadaşlar Ikea'ya girdik. Gördüğünüz gibi her şey harika. Şunlara bakın, ne kadar güzel görünüyor değil mi?
Güzeller güzeller. Yani bu evim olduğunda yani bunlardan bana alabilirsiniz. Hiç ısrar etmeyin.
<laughs> Tamam tamam. <laughs> Zeynep'in duvarının bir bölümünü griye boyatmak istiyoruz. Gri'nin üzerine, gri duvarın üzerine bunun yakışacağını düşünüyoruz.
Evet.
Zeynep'ciğim hemen al bunu. Sepetimize koyalım. Bakalım başka neler bulacağız. Buraya bayıldık. Zeynep'in istediği mutfakmış.
Ben var ya, hayalimdeki mutfağı kopyala yapıştırma yapmışlar ya.
Evet, gerçekten harika ama. Sizce de değil mi? Şuraya bakar mısın? Işıklandırması, yemek alanı.
Hı.
Hayalindeki ev mi bu? Hayalindeki mutfak mı?
Mutfak var ya böyle üstüne üst, üstülük böyle her şeyi yapmışlar. Kopyala yapıştır. Yani gece yatmadan önce bana dua edebilirsiniz.
Tam istediğim mutfak diyor Zeynep.
Hani Zeynep'in böyle büyüyünce bir mutfağı olsun falan diye.
<laughs> Amin.
Dua edin bana.
İnşallah arkadaşlarımızın da olur, senin de olur.
İnşallah.
Gezdikçe bayılıyoruz buralara. Küçücük alanları öyle güzel değerlendirmişler ki, öyle güzel şeyler yapmışlar ki. Hepsi bir harika. Arkadaşlar istediğimiz şeyi bulduk. Şöyle gri bir yatak örtüsü arıyorduk.
Evet, şimdi yatağımın üstüne yatak örtüsü aldık.
Duvarı gri olacak ya.
Bir kısmı, evet.
Onun önüne, evet, bir kısmı gri olacak. Onun önüne böyle gri arıyorduk, bulamıyorduk güzel bir şey. Çok hoşumuza gitti.
Koydum.
Biz bunu çok sevdik. Ona uygun da inşallah onu açacak şekilde tablolar alıyoruz. Şu kırlent de olabilir diye düşündük ama Zeynep olmaz mı? Bulamazsak o zaman.
Tamam, o zaman bakarız artık.
Şöyle tüylü yastıklar arıyoruz arkadaşlar, kırlentler. İnşallah bulabiliriz. Alo. Alo.
Alo. <laughs> Alo.
<laughs> Alo ne ya? Telefonunu bırak diyecektim. Alo diyorum. <laughs> Arkadaşlar biz bayıldık. Bakın Zeynep size bir mumluk göstersin.
O şu çok güzel. Dışı gerçekten böyle bir karton falan değil, cam çok güzel.
Harika. O kadar asil duruyor ki.
Kokuyor mu?
Bence de çok güzel. İki tane aldık arkadaşlar bundan.
Boş.
Ee, bir de şöyle bir şey aldık ama Zeynep şu anda pek sevmedi de.
Bunu alayım.
Ee, ben dedim ki şöyle dursun, ne olur ne olmaz. Şöyle bu renk bir yastık. Şöyle tüylü bir yastık baktık ama burada o kadar güzel tüylü yastıklar var ki inanamazsınız.
Tüylü. Tüylü ileride var mı başka tüylü anne?
Acaba hangisini alsak? Şuraya, şuraya bakın, şuraya. Konuşamadım bile. Heyecandan karıştırıyorum artık. Acaba hangisini alacağız bilemiyorum. Arkadaşlar biz karar verelim. Size tekrar dönelim. Biz özellikle şu tüllerden istiyoruz ama tüllerin hangi rengi vardır bilemiyorum. Şurada beyaz da var. Bu fazla tüylü değil ama yumuşak bir kumaşı var. Zeynep efendim kızım, neredesin?
Başka tüylü yastık var mı onun haricinde?
Ya ben de onu arıyorum. Acaba başka renkleri var mı diye. Beyazı var, grisi var.
Başka renkleri varsa onu da alalım. Çünkü bunu almayalım. Bu güzel değil.
Hı?
Yakışmaz, bu güzel değil.
E, biraz daha evet, bence de beyaz olsa güzel olur.
Tamam, nereden alırsan oraya geri bırakalım. Bir de bunu aldım ben.
Ha, o nasıl olur?
Evet. Güzel olur Huriye teyze, güzeldir. Of çok iyi.
Tamam tamam bakalım.
Arkadaşlar biz şu an bu tüylü yastığa o kadar çok bayıldık ki ama ne yazık ki beyazı yokmuş. O yüzden internete, internetten varsa internetten alacağız. Yoksa da artık Ikea değil de başka sitelere bakmaya başlarız. Başka yerlerden alırız ama bu olmak zorunda çünkü çok güzel, aşırı güzel.
Evet, beyazını ve farklı renklerini istiyoruz. Mesela
Şu an annem bunu almaya getirdim. Bunu alacağız.
bunu mu alalım diyorsun?
Alacağız. Alalım değil, alacağız.
Ya o kadar yani.
Alacağız, net alacağız.
Post diyorlar herhalde buna.
Evet. Çok güzeller ya.
Ay Zeynep çok güzelmiş gerçekten. Nereye koyacaksın bunu? Sandalyenin üstüne dekor olarak mı?
Bir yere koyacağım.
Kaçma, gel buraya. <laughs> Zeynep buraya gel. Zeynep. Arkadaşlar aldı kaçıyor ya. Postu illa alacağım diyor. Yakaladım seni.
Şimdi küçük böyle... Aa, bu plastik bu. Bizim baktığımız <laughs> değil. Onun farklısını almışız.
Plastik mi? Şöyle düzenleyici almak istiyoruz arkadaşlar.
Evet şöyle düzenleyici alacağız.
Çekmecesine Zeynep'in.
Evet buraya spreylerimi vesaire koyacağım. Buraya da tokalarımı vesaire koyacağım. Bu değil. Bu mu?
Evet o. Evet evet o. Hemen alıyoruz bunu.
Şimdi böyle bir çiçek aldık. Bunu kitaplığımın kenarına koyacağım. Kitaplığımın kenarından böyle sarkacak. Bence çok güzel gözükecek. Ve bana alışverişe geldik.
Bence de güzel görünür.
Ya bunu bırakıyorduk kız. <laughs> Bunu bırakıyoruz bir. İkincisi bana alışverişe geldik. Annem kendine havlu aldı.
Bunu alıyoruz. Mumu alıyoruz.
Kendine havlu aldı.
<laughs> Dayanamadım arkadaşlar.
Bana alışveriş.
Zeynep'e alışverişe çıktık ama mutfağıma da dedim ki şöyle güzel renkli bir iki tane havlu alayım dedim. Evet onlar da çok güzel mumlar.
Niye? Huriye teyze olmaz dedi ya ama.
Yok olur dedi. Pembesini almayın dedi o.
He.
Bir yandan arkadaşım da var burada.
Evet o da bize yardım ediyor.
Onunla beraber geziyoruz. Fikir veriyor bize.
Şimdi bak gel.
Şimdi ne yapıyoruz?
Gel bambu aldım.
Aa, bambu alacağız arkadaşlar.
Evet iki tane bambu alacağız böyle saksının içine koyacağız. Çok güzel.
İki ya da üç tane. Nerede bizim saksımız?
Şurada şu saksının aynısı.
Aa evet bakın. Evet şundan, şundan alacağız arkadaşlar. Şu vazodan aldık. İçine de şöyle bambu alalım diyoruz. Gerçek mi Zeynep bu bambular? Gerçekmiş arkadaşlar. Arkadaşlar Zeynep'e şöyle bir çiçek alıyoruz. Salon palmiyesiymiş. Bunlar galiba büyüyecek ve şöyle çiçekler olacaklar. Gördünüz mü? Zeynep de çiçekleri çok seviyor zaten. Bunları büyütmek istiyor. O yüzden e, saksısını birazcık büyük aldım. Bu büyüyen bir çiçekmiş çünkü. Bir yandan da Zeynep kaktüs beğeniyor. Zeynep neredesin?
Burada.
Zeynep, Zeynep neredesin? Heh. Evet. Ay kaktüslerin çok tatlı. Bunları mı beğendin en son?
Evet bunları alıyorum.
Tamam. Rengi de çok harika. Beyaz da onların yanına yakışacak. Eğer yan yana olursa.
Yani tatlı şey. Tatlı şey.
Acaba odanı nasıl dizayn edeceğiz?
Bilmiyorum.
Artık onu da oda turu videomuzda izlersiniz arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Onu da beklemede kalın. Bu kadar kaktüsün içinden bu üç tanesini beğenmiş Zeynep.
Bu ne? Sahteymiş. Ben gerçek sandım ya.
Ay ne kadar tatlı.
Onlar gerçek.
Minik minik. O gerçek miymiş?
Evet. Evet gerçek.
Eline batınca mı anladın?
Hayır bakmadım.
<laughs>
Gerçek.
Gerçek.
Gerçek, inandım.
<laughs> Evet. Test edildi, onaylandı, gerçek. Şimdi şimdi gidiyoruz.
Bacağım kaşındı.
Başka kaktüse gerek yok değil mi çiçeğe? Sen istiyordun sanki çiçek.
Hayır tabii ki.
He?
Çekme. Şu an yeter ya.
Başka çiçek istiyor musun yine?
Yok, bunları aldık, yeter bana.
Tamam, istersen daha sonra alırız yine.
Tamam.
Hadi bakalım. Zeynep neyden istiyorsun kızım? Bir şey istiyordum diyordun.
Yılan.
Neydi o?
Yılan.
Yılan. Yılan istiyormuş arkadaşlar.
Talha yılanla boğuşuyor şu an.
Yılan istenir mi? <laughs> Göster bakayım hangi yılandan istiyorsun. Gerçekten mi istiyorsun, şaka mı yapıyorsun?
Gerçekten.
He? Bakalım hangi yılandan istemiş Zeynep.
Talha.
Ee, hiç sevimli değil.
Aa, böyle yapıyormuşsun bak. Eline sokuyormuşsun, elinle götürüyorsun şöyle.
Ha, bence elini sokup uyuyorsun üstünde ama yılanın üstünde de ne kadar uyunur bilmiyorum yani.
Aç elini getirsene. Merhaba merhaba.
Merhaba. Ay, <laughs> oyuncağı bile kötü be. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar ya. <laughs> İğrenç. Almayacaksın değil mi Zeynep onu? Almayacaksın değil mi? <laughs> Hayır. Ya iğrenç ya. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Ve eve geldik arkadaşlar. Zeynep yatağına yattı ve mayıştı. Zeynep'ciğim, e, aldığımız ürünleri son kez arkadaşlarımıza gösterelim.
Hı.
Sanki orada böyle bölük pörçük gösterdik. Ne aldık ne almadık anlaşılmadı. Arkadaşlar eksiklerimiz var. Daha sonra yine e, tamamlayacağız bunu.
Hı.
Bu tamamladığımız eksiklerimizi de oda turu videomuzda gösteririz size neler aldığımızı. Ekstra yine alacaklarımız var. Hadi tatlım arkadaşlarımıza gösterelim.
Hı. Kaldır beni.
Kaldırayım seni. Hadi bakalım.
Ya.
Hoppa.
Aa.
Aferin, aferin Zeynep'e kalktı.
Aferin bana.
<laughs> Aferin sana. Örümcek adamıyla yatmış. Şu elindekini de <laughs> Zeynep yeniden küçüldü. Ama gerçi bunu e, büyükler bile alıyor. Ben bile çok sevdim. Ne şirin bir şey, ne şirin bir şey.
Ne sana yok sana yok.
<laughs> Ver onu bana.
Bu örümceğin kardeşi artık.
<laughs> Örümceğin kardeşi oldu.
Onun dörtte biri kadar falan küçücük.
Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle kabaca göstereyim ben. Zeynep onları tek tek hızlı hızlı size göstersin.
Hemen.
Aldıklarımız bunlar.
Evet, hemen ilk olarak şöyle bir şöyle bir sahte çiçek aldık. Bunu kitaplığımın yanına koyacağım. Kitaplığımın yanından sarkacak. Ya da şöyle belki yatağımın kenarına koyarım. Yatağımın kenarından sarkar. Hiçbir fikrim yok. Bunun için tam bir yer belirlemedim.
Evet, öyle de güzel olabilir. Tamam.
Artık rastgele nereye gelirse.
Zeynep'in şu duvarını da griye boyatmak istiyoruz.
Evet, sadece bu kısmını.
Evet, sadece o kısmını. Ona göre dizayn ettik aldıklarımızı. Evet.
Şöyle bir çiçek aldık. Bu baya baya büyüyor.
Evet, bu kocaman çiçek oluyormuş.
Devasa bir şey oluyor.
Videoda da söyledim ya size. O çiçek.
Evet.
Saksısı.
Bu bir tane beyaz saksı almış annemler.
Şöyle, evet, çok güzel saksısı da bence.
Huriye teyzeden anneme bir hediye.
Evet, bunu arkadaşım bana hediye aldı. Ona çok teşekkür ediyorum buradan.
Evet, çünkü tepsi çok güzel.
Evet.
Hemen.
Şimdi bambumuzu gösterelim.
Ben bu, ben bu, ben bu da sıra değil daha, dur.
Ama çok güzel değil mi bambu? Bence bambu kırılmasın. Hemen gösterelim, kenara alalım.
Hayır, ilk bu sıra ilk bunda.
Hadi bakalım, onu da olsun.
Kendime Nesquik, Nesquik yemek için veya Cici Bebe yemek için böyle bir kase aldım.
Zeynep'in bu tarz takımı vardı biliyorsunuz.
Evet, onların şimdi buraya koy.
Zeynep takımına Bir parça daha aldı.
Ve bambular şöyle teker teker ayrı ayrı satılıyordu.
Canlı arkadaşlar bunlar.
Evet. Teker teker ayrı ayrı satılıyordu. Biz de üç tane aldık. Hemen bir, bir tane de şöyle normal vazo aldık.
Zeynep'in komodinin üzerine.
Evet, bir tane de böyle vazo aldık.
Hemen onu şöyle kenara kaldıralım.
Hemen buraya.
Kırılmasın. Olur mu? Tepsiyle mi kaldıralım?
Buraya buraya. Evet, tepsiyi al. Direkt böyle.
Şöyle tepsiyi alalım. Senin yanında dursun bence. Şurada.
Canlarım, gitmeyin bir yere.
Evet.
Sizsiz yaşayamam.
Hemen devam ediyoruz.
Böyle bir şey aldık ama bunu kullanır mıyım bilmiyorum. Büyük ihtimalle bunu değiştiririz. Bunu evet.
Oda takımına uymazsa dizayn ettikten sonra bir şeyleri bu kırlenti geri verebiliriz arkadaşlar. Onu bilemiyoruz.
Evet, belli değil. Böyle bir kutu aldık. Şöyle ikili.
Şöyle. Bölmeli arkadaşlar.
Evet, bunlar kalemlerim.
Düzenleyici.
Bu kalemlerin ne için olduğunu da az sonra size göstereceğim. Hatta az sonra değil.
Harika bir şey için.
Bunların hepsini göstereceğim. En son onu göstereceğim.
Tamam tamam.
Beyaz normal kalem. Daha sonra burada
Ay onlar benim.
annem her yere gittiğimizde benim için alışverişe gittik bu sefer. Kendine mutfak için bir şey almazsa ölür. Kudurur. Ölür ya.
E ne yapayım arkadaşlar, tek başıma kendime alışverişe her zaman çıkamıyorum. Fırsat bulamıyorum. Kızlar için çıkmışken aralara bir şeyler sıkıştırıyorum.
Bir tane lacivert.
Havlu aldım bu sefer de.
Bir tane lacivert, pembe ve mavi havlu almış. Bence renkleri çok güzel. Ben de kullanırım yani.
Bu da kesme tahtası arkadaşlar. İki tane.
Evet, gri ve mavi kesme tahtası.
Eskimişti kesme tahtamız. Ben de hemen bir tane alayım dedim. Onlar benimdi. Zeynep'in evet odasının alışverişiyle alakası yok ama olsun bakalım.
Bunları şöyle yapayım bak.
Evet hemen bakıyoruz. Zeynep'ciğim şunu gösterebilirsin. Bu kitaplığın en üstüne.
Böyle bir çerçeve aldık.
Şu kitaplığın en üstüne düşünüyoruz onu.
Evet. Normal şurası komple boş. Bakın en, en arkaya kadar komple boş şurası. Ben oraya ne dedim? Bir şey koyarım dedim. İlla ki kaktüs koyarım. Küçük arabam olur, araba koyarım. Boşluk yani, hoş dursun diye bir şey koyarım diye düşündüm. Belli değil yani. Bunu da hemen şöyle yere koyuyorum yavaşça.
Güzel bir aksesuar.
Daha sonra şöyle üç tane yastığım var.
Yatağın üstüne.
Evet, yastığım var. İkisi kare, biri de dikdörtgen olmak üzere üç tane yastık.
Daha bunlara kılıf alınacak arkadaşlar.
Evet.
İstediğimiz kılıfı bulamadık. Böyle tüylü tüylü kılıf istiyorduk arkadaşlar. Onu bulamadık.
Yatağımın üstüne bir gri battaniye.
Örtü.
Örtü, evet.
Evet. Hem battaniye olarak da kullanılabilir.
Kaç bu?
Örtü aldık.
Yanı bir elli diyor. Yanı benim kadar falan işte.
Evet evet bu tam ten, senin yatağına göre. Hemen diğerlerine geçiyoruz arkadaşlar.
İki buçuk. Baya baya bana göre yalnız.
Burada Zeynep'in kaktüsleri var yine.
Evet, kendime yine kaktüs aldım. Bakın bu seferkiler de çok tatlı.
Bence rengi de harika biliyor musun? Uyumlu.
Evet, maviler de çok hoşuma gitti benim.
Gri odaya güzel yakışacak bence.
Bu mavi.
Evet.
Ah, Hindistan.
Bunlar da mumlar.
Ah, Hindistan cevizli çikolatalı Hindistan, hayır Hindistan cevizli çikolatalar var, onlar gibi kokuyor.
Renkli renkli.
Burada mumlarımız var. Bunlar bir şey kokmuyor. <laughs> Bunlar bir şey kokmuyor. Normal dışı harika desenli, bence çok.
Bence de çok güzel uyumlu.
Bunları da buraya koyayım.
Zeynep'in böyle beyaz, gri, mavi ağırlıklı. <laughs> O benim bulaşık süngerim.
Sünger.
E peki yeşil süngerlerden farkı ne? Gri olması.
Bilmiyorum. Çok güzel görünüyordu. İstersen odanızı bunu da silebilirsin Zeynep.
Gri olması.
<laughs> Gri uyumlu. <laughs> Evet.
Hayır. Bir tane beyaz, bir tane mavi ve bir tane de siyah olmak üzere üç tane çerçeve aldık. Neden siyah kötü der? Ne kötüsü? <laughs> Neden siyah küçük derseniz öyle. Hoş dursun diye.
Evet. Biraz daha hoş durur diye. Hemen geçiyoruz.
Evet.
Şurada bir tane daha bir şey var. Neydi o?
Bu çok güzel. Bu şöyle bir geyik. Çıkartıp göstereyim mi bunu hemen?
Aç bakalım. Hiç açmamıştık onu. Hemen açalım onu. İşte bu arkadaşlar. Harika bir aksesuar.
Çok güzel değil mi? Şu ikisi bence çok yakışıyor. Şu harika ya. Çok bayılarak aldım şunu, evet.
O ikisini şu dolabın üzerine düşünüyoruz arkadaşlar.
Bayılarak aldım şunu, bakar mısınız?
Evet, bence de çok güzel.
Buraları büyük ihtimalle Pinterest'ten resimler çıkartırım, koyarım buraya. Bunu da duvarıma asacağım. Bunu da hemen şunu şuraya koyup bunu böyle koyayım, göstereyim. Böyle şeyler aldık.
Düzenleyici bunlar da.
Evet. Ön tarafta üç tane bölmesi, arka tarafta da hayır ön tarafta dört tane, arka tarafta üç tane bölmesi var.
İki tane düzenleyici aldık, aldık Zeynep'in çekmeceleri için.
Evet.
Evet.
Daha sonra şöyle bir postumuz var. O kadar güzel ki, yumuşacık.
Zeynep, bu senin koltuğunun üzerine güzel olur. Ya da yatağının başına koyuyorlar.
Yatağımın başı. Hatta yere koyalım şu şeye geç.
Yere, balkonun önüne koyuyorlar. Harika duruyor.
Ay çok güzel olur. Tamam. Tamamdır. Ben şu aşkı hepsi yıkandıktan sonra üstüne hepsinin yatabildikten sonra yaşamak istiyorum. Böyle bir normal yastık aldık yatağımın üstüne. Hemen bunu da kenara koydum. İşte kalemleri neden aldığımız. Bu bir tahta. Bunun üstüne kalemlerimizle yazı yazacağız. Hemen açayım mı? Bakın açtım.
Hemen aç bakalım. İşte kalemimizi de verdik Zeynep'e.
Ne yazayım? Fenomen T V.
Fenomen T V yazmıyormuş.
Kız yaz sen bastırınca dur yazacak. İlk kez yazıyoruz ya şimdi.
Ondan mı oldu?
Evet.
İnşallah ondandır Zeynep'ciğim.
Ondandır anne. Sakin, sakin oldur, daha mürekkebi gelmedi. Hii!
Ay evet. Aa Zeynep.
Şakaladım fırladı neyse.
Pantolonuna geldi mi? Hayır, pantolonuna gelmemiş. Arkadaşlar şu şekilde bir tahta. Harika değil mi sizce de?
Fenomen T V.
Zeynep, istediğin notu alabilirsin buna. İstediğini yazabilirsin.
Zeynep Yorulmaz. Buyurun.
Bence çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Tamam. Bu da tahtamız arkadaşlar.
Evet bakın siliniyor. Yok canım nasıl siliniyor?
Hemen Instagram hesabımızı yazabilirsin en başa.
Elimle silinmez ama ıslak mendille silinir. Şöyle şöyle.
Instagram hesabımızı yazabilirsin oraya. Arkadaşlarımız görsün hemen.
Evet bir tane peçete alabilir miyim?
Şu şekilde arkadaşlar Fenomen T V alt tire Instagram hesabımızdan bizi takip edebilirsiniz.
Evet. Aa, evet ve
Ve Zeynep Yorulmaz bir hesabından da Zeynep'i takip edebilirsiniz.
evet yorul.
Zeynep Yorulmaz bir.
Evet. Zeynep Yorulmaz bir ve Fenomen T V alt hesaplarından bizi takip etmeyi unutmayın diyorum. Bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin. Ve şu minnoş sevdiyseniz bunun için de like atmayı unutmayın. Bakın abisi geldi. Bu küçük kardeş, bu da abisi. Bakın abisi onu kucağına alsın.
Kucağında taşıyor.
Nini.
Harika. Oda turu videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet.